Merhaba arkadaşlar, Kardeş Örgüler YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. İçinde bulunduğumuz bu malum karantina günlerinde hızla örmeye devam ediyoruz. Ben de sizler sıkılmasın diye yeni modeller, yeni farklı örgüler örmeye ve sizlere de anlatmaya devam ediyorum. Yine oldukça beğeneceğiniz hem de yazlık örgülerinizde, yani önümüz zaten yaz, yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz oldukça şık bir ajurlu örgü modelini anlatmaya çalışacağım. Modelimiz yazlık birçok örgülerde kullanabilir arkadaşlar. Ben bebek yeleğine uyguladım ama bayan yeleklerinde de yine çok şık durabilir. Bebek hırka ve yeleklerinde ve dilediğiniz birçok yerde farklı şekillerde uygulayıp kullanabilirsiniz. Yeleğimi baştan sona anlatım yapmayacağım. Daha önce birçok roba anlatımı yapmıştım arkadaşlar. Yine klasik bir yaptığım robanın altına uyguladım. Yakasına da fırfır yapmayı planlıyorum. İnşallah o şekilde de bitmişini Instagram Kardeş Örgüler sayfamda görebilirsiniz. Robanın yapımını fırfırıyla birlikte kanalımda daha önce anlatmıştım. Onu anlatımını bulabilirsiniz. Yine bu videonun altına da linkini eklerim inşallah. Robamız 78 ilmekten başlıyor. 20 kez artırma yaptım arkadaşlar. Şöyle kademe olarak sayarsak da toplamda 10 kez, yani ikili ajur olarak da hesaplarsak 20 kez artırma yaptım ve robamı tamamladım. Alt modelimiz ise 10 ve katlarından oluşuyor. 10 ve katları artı 1 ilmek şeklinde ayarlarsanız yeleğinize rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Yani robamız bittiğinde tüm bedendeki ilmekleri sayıyoruz. Patları da dahil edersek yani 145, 155, 165 bu şekillerde, yani patlar dahil ayarlayabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, 10 ve katları demiştim. Şöyle 3 ilmek örnek olarak hesaplarsak 10, 20, 30 artı 1 ilmek 31, 14'te patlar oluyor arkadaşlar. Toplamda 45 ilmek oluyor. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Benim yeleğimin ilmek sayısı 165 ilmek, patlarım dahil. Bu şekilde ya 10 tane ilmek azaltıp ya da çoğaltarak büyüğünü ya da küçüğünü yapabilirsiniz. Ama bu örgülerde, yani normalde 130 ilmek ya da 140 ilmek yaptığınız modeller gibi düşünmeyin. Biraz toplayan bir model. Bakın şöyle göbek göbek duruyor. Kare kare duruyor. Elimizi açtığımızda açıyor ama bir miktar toplama yaptığı için yani 165 ilmek normalde bir 3-4 yaşa sanırım olur ama yani maksimum 2 yaşa kadar olur. O yüzden yaptığınız ilmeklerden biraz fazla başlamanızı 10 ilmek 20 ilmek tavsiye ederim. Şimdi tüm ön bilgileri verdikten sonra Ben yine her zaman olduğu gibi şöyle küçük bir parçadan sizlere anlatacağım. 3 örnek anlatacağım. Şimdi iki örneklerde yarımlar denk geleceği için çok kafa karışıklığı olmasın diye 3 tane yine kenara patlarımı koyarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi bunu da hesaplarsak 3 örnek koymuştum. 30 ilmek artı 1, 31, 5'er ilmek de kenarlara koydum. Toplamda 41 ilmek. Ama patlarımızı normalde 7 ilmek kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen örmeye başlayalım. Yeleğimi bir kez açayım arkadaşlar. Şöyle daha da iyi görebilirsiniz modelimizi. Örgüye başlamadan iliklerimi açacağım. Üst üste geldiğinde çok net görünmüyor model. Şöyle açalım ve daha net görelim modelimizi. Şöyle örgülerimi toparlayayım. Evet, bakın şöyle olduğunda çok daha net görebilirsiniz. Bu şekilde dediğim gibi çok severek ve beğenerek yapacağınız bir model. Şöyle hemen 5 kenar patımı örerek örmeye başlayayım. Kenar patı koyuyorum ki arkadaşlar, kenarda fazla yaptığımız, yani normal kenar patı koymazsam kenarda ilmek bırakmam gerekiyor. Bunu da yeleğe uygulamak bazen zor oluyor. O yüzden bu şekilde verdiğimde tüm sayıları da veriyorum. Rahatlıkla her robanın altına uygulayabilirsiniz. Şimdi dilerseniz yeleğimizi şu şekilde çevirelim. Örgü yönüne alalım. Daha rahatlıkla ben hem anlatayım hem de siz de daha rahat anlayabilin arkadaşlar. Şu şekilde aldım. Şimdi bakın burada bir tane düzüm var. İlk ilmeğimi patlardan sonra düz olarak örüyorum. Bir tane düz ördüm. Bir tane doladım. Kenardaki örneklerimiz yarım örnek görüyorsunuz. Bir düz ördüm. Bir tane doladım. İlk ilmeğimi çevirdim ve kestim. Arada 5 ilmeğim var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek ördüm. Sağa doğru bu şekilde bir kesim yaptım. Bir doladım. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. İlmeğimi çevirdim. Sola doğru bir kesim yaptım. Şimdi bakın şurayı kestim. Arada 5 tane düz ilmeğim var. Tekrar bir kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Oldukça basit arkadaşlar. Şöyle de görseli eğer yapamazsanız sayfaya attığımda görselin ekran görüntüsünü alıp bakarak da yapmanız mümkün olabilir takıldığınız yerlerde. Şimdi tekrar 5 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Sola sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. İlmeğimi çevirdim. Sola doğru bir kesim yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek daha ördüm. Sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm. Şimdi burada demiştim örneğimiz yarım. Bu kenarda da aynı başlangıçta olduğu gibi bakın artırdık ve bir tane düzümüz var. Başta ve sondaki örneklerimiz yarım örnek arkadaşlar. Şimdi ilmeğimi ayarlamıştım. Kenarda 5 tane haroşa örgüm var. Bu modelimizde de birçok modelde olduğu gibi arka sıralarımız haroşalar dahil hariç tamamen ters örgü. Haroşalarımızı, kenar patlarımızı haroşa örüyoruz. Diğerleri tamamen ters örgü. İkinci sıramızla devam edelim. 5 kenar patımı örüyorum arkadaşlar haroşa örgü olarak. Bir tane düz ördüm, bir artırdım. Artırma yerlerimiz hep aynı. Sadece kesme yerlerimiz kayarak devam ediyor arkadaşlar. Aynı yerden artırmaya devam edeceğiz. Şimdi bir kez artırdım, bir düz ördüm. Burada kesme ilmeğim var. Yine ilmeğimi çevirdim. Normal ajurlu baklavalara benziyor arkadaşlar. Hepsinin kesme yerleri farklı. Yani normalde normal baklavada kes artır yaparız. Baklava dilimleri çıkar. Yine bunun benzerini yapmıştım. 3 tane ilmeği ortada topluyorduk. Buralarda artırmasını yapıyorduk. Aslında birbirine benzer modeller. Şimdi bir düz ördük, bir artırdık, bir düz ördük, iki ilmeği birlikte ördük. Kestik yani. 1, 2, 3. Burada az önce 5 ilmeğim vardı. 3 ilmeğe düştü. Sola doğru, pardon sağa doğru bir kesim yaptım. Burada dolama yapmıyorum. Bir tane düz, bir tane artır. Artırmalarımız hep aynı yerde. Bir dola, bir düz. Kesme ilmeğime geldim. 2 ilmeği birlikte ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz, sağa doğru bir kesim, bir düz. Burada artırma ilmeğimiz zaten belli. Sağından ve solundan artırıyoruz. Şöyle görebilirsiniz. Buradan da dediğim gibi takip edebilirsiniz. Bakın kestiğimiz ilmekler kayarak buradaki ilmeğimiz de artarak devam ediyor. Şimdi yine kesme ilmeğindeyim. Çevirdim.
Kestim. 1, 2, 3. Tekrar sağa doğru bir kesim. Bir tane ördüm. Bir doladım. Bir düz. İkinci sıramızda bu şekilde. Arka sırayı tamamen ters örgü. Şöyle bir bakalım örgümüze. Şurada ipimin düğümü vardı. Arka tarafa geçmedi. Oraya bakmayın arkadaşlar. Evet, bakın şuradan artmaya, buradan da kestiğimiz ilmekler azalmaya devam ediyor. Hemen üçüncü sıramızla devam edelim. 5 ilmeğimi ördüm. Yine bir düzüm var. Bir tane hemen artırıyorum. Artırma yerlerimiz hiç değişmiyor arkadaşlar. Diğer ilmeklerimi düz olarak ördüm ve kesme ilmeğime geldim. Kesme ilmeklerimiz de zaten belli. Bu sıradan sonra zaten bakınca örgünün mantığını çözüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir ilmek ördüm. Artık burada ilmeğim azaldı ve bir sonraki sırada bitecek. Toplam bakın 3 tane ilmeğim kaldı. Kestim. 1, 2 ilmek düz ördüm. Bir artırdım. Bir düz ördüm. Bir artırdım. 1, 2. Tekrar kesme ilmeğime geldim. Hani sayı saymanıza bile gerek yok aslında. Zaten bakın kesme ilmeğimiz kendini belli ediyor. Bir tane ördüm. Aynı yerden kesiyoruz. Aynı yerden artırıyoruz. 1, 2 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. 1, 2 ilmek düz. İlmeğimi çevirdim. Bir düz. Bir kez şöyle göstereyim. 1, 2 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Bu sıramızda tamam. Bir sonraki sırada artık dilimimizi kapatacağız. Daha sonraki sırada başka bir dilim açacağız. Şöyle görebilirsiniz. Arka sıramız ters örgü. Dördüncü ve son sıramız. Yine bir tane düz ördüm, bir artırdım. Kesme ilmeğine kadar ilmeklerim düz ilmek. Yani toplamda 3 ilmek düz ördüm. Burada artık ilmeğimiz bitti arkadaşlar. İlmeğimi çevirdim ve 3 ilmeği birlikte örüyorum.
Evet, burayı artık kapattık. 1, 2, 3. Artırma yerine geldim. 1 artırdım, 1 düz ördüm, 1 artırdım, 2, 3. 3 ilmeğimi düz ördüm, çevirdim ve ilmeklerimi 3 tane birlikte örüp kapattım. 1, 2, 3, 1 dola, 1 düz, 1 dola, 1, 2, 3, ilmeğimi çevirdim, kestim, 1, 2, 3. Son kez doladım ve örneğimin 4 sırasında tamamladım. Aslında bu şekilde örgümüz devam ediyor arkadaşlar. Sadece şimdi modellerin yerlerinde kayma olacak. Şöyle görebilirsiniz. Şu an şurayı tamamladık. Ajurlu yaptığımız yerin üzerinden kesmeye başlayacağız. Şuradan yani bir ilmek vardı. Buradan da artırmaya başlayacağız. Şimdi ters sıramı örüyorum. İkinci modelinde kurulumuyla geliyorum. Şimdi kenar patımı tekrar aynı şekilde örüyorum. Buradan demiştim arkadaşlar. Buradan kesmeye başlayacağız. Şuradaki ilmekten şu artırma noktamız oluşacak. Şimdi patımı ördüm. 1, 2, 3 ilmek ördüm. Sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, ilmeğimi çevirdim ve kestim. Aslında aynı bu sırada yaptığımız gibi sadece ilmeklerin yani modellerin yerleri değişti. Yine bakın 5 ilmek, 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde başlamıştık. Sağa doğru bir kesim, bir dola, bir düz. Şurada kestiğimiz tek ilmek bizim şu orta ilmeğimiz oldu. Tekrar ilmeğimi çevirdim. 1, 2, 3, 4, 5. Başlangıç noktasında başlayınca ayarlayınca aynı ilk sırada yaptığımız gibi gidiyor arkadaşlar. Şimdi kesiyorum.
Diğer modellere bakarak, hani daha önce yaptığımız birçok modele bakarak biraz karışık gelebilir ama şöyle küçük bir parçada birkaç sıra yaparak yeleğe başlamadan denerseniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Artırdım, kestim. Yine başlangıçta 3 ilmek örüp kesmiştim. 3 ilmek düzle sıramı tamamlıyorum. Şimdi artık bundan sonrası aynı şekilde ilerliyor aslında. Ama ben bu modeli de bitireceğim. Tekrar başlangıçtaki gibi ilk sırayı nasıl kurulur? Üçüncü modelin de kurulumundan sonra artık videomu sonlandıracağım. Şimdi bakın, bir önceki sırada 3 ilmek örüp kesmiştik. İlmeğimiz kaydığı için burada ilmeğimiz azaldı. 2 ilmek ördüm. Kesme ilmeğim zaten belli. Düz ördüm. Artırma yerlerim de sabitti. Aynı yerden artırıyorum. Bir düz ördüm. İlmeğimi çevirdim ve kestim. Şimdi 3 ilmek kaldı. 1, 2, 3. Kafanız hiç karışmasın arkadaşlar. Buraya kadar geldikten sonra ikinci bir dilimde kafa karışabilir belki dediğim gibi ama aynı devam ediyoruz. Yani bir önceki sırada nasıl yaptıysak aynı devam ediyoruz. Kestik. İlmeğimi düz ördüm. Aynı yerden artırmamı yapıyorum. Kesme yerlerinden de aynı şekilde keserek ilmeğimi bitiriyorum. Bunu daha büyüksünü yapmak da mümkün arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim yeri gelmişken. 10 ve katları şeklinde başlamıştık. Arada 5 ilmek vardı. 12 ve katları şeklinde başlarsanız kesersiniz, 7 ilmek düz örersiniz, kesersiniz. Bu da bir fazla sırada kapanmaya sebep olur. Buradaki ajurlarımız da 5 olur. Yani buradaki kapanma bir sıra sonra olacağı için buradaki artırmamız da 5 sıra olur. Yani 4 sıra ajur var, 5 sıra olur. 12 ve katları şeklinde örgüye başlarsanız daha dilimlerde haliyle daha büyük bir dilim olur. O şekilde de yapmanız mümkün. Hatta altılı da yapabilirsiniz. 14 ve katları şeklinde başlayarak şuradaki ajurlarımız altılı ajur olur ve şurası da daha geniş bir dilim olur. Yani 2 sıra sonra kapanacağı için. Onu da söylemiş olayım. Baklavalı dilimleri dilediğiniz kadar büyük ya da küçük yapmak mümkün. Evet, şimdi bu sıramızı da yine başladığım gibi bitiriyorum. Kestim. 1, 2 ilmek düz var kenarda. Kenar haroşalarımı da örüp sıramı tamamlıyorum.
İkinci diliminde üçüncü sırasına geldik bile. Buraya kadar yaptıysanız zaten artık rahatlıkla yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bakın 3 ilmekle başlamıştık. 3 düz örüp kesmiştik. Şimdi bir ilmek ördük. Eksilerek ilmeklerimiz devam ediyor. Bir tarafta da artıyor. Burada da 2 ilmek ördüm. Zaten şöyle artırma yerleri kendini gösteriyor arkadaşlar. Çok yanlış yapmak mümkün değil. Takibini iyi yaparsanız. Evet, kesme ilmeğime geldim yine. Bir düz ördüm. Ve bakın artık 3 ilmeğim kaldı. 1, 2 ilmek ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Buradaki dilimim de artık bütün olarak, bakın baklavamız bütün olarak ortaya çıkmaya başladı. Bir sonraki sırada tamamen çıkacak. Bir kestim, bir düz ördüm, bir kestim. Kesmelerimi artık söylemiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde çevirerek ve sağa doğru keserek devam ediyor. Bu tür ajurlu modellerde bunlar çok önemli arkadaşlar. Özellikle son zamanda yine mesaj olarak alıyoruz. Hani şu kesimlerimiz aynı olmadı diye. Benim ilmek alışlarım şöyle söyleyeyim. Bakın düzlerim bu şekilde olduğu için ilk ilmeğimi çeviriyorum keserken. Eğer sizin alışınız zaten şu şekilde alıyorsanız, düzleri arkadan alıyorsanız şu ilk ilmeği çevirmenize gerek yok. Sadece ikinci kesimi bu şekilde yaparak aynı görüntüyü verebilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Çünkü muhtemelen alışınız farklı. İlmeğimi çevirdim, aynı görüntüyü veremedim diye arada mesajlarda geliyor Instagram sayfasından. Şu görüntüyü vermek için eğer benim gibi alıyorsanız mutlaka çevirmeniz gerekiyor. Dediğim gibi düz alışlarınız, yani ilmek alışlarınız farklıysa çevirmenize gerek olmayabiliyor. Yeri geldikçe bunları da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın gerçekten açık renkten de oldukça çok şık duruyor. Yazın kız çocuklarına yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Ben yıllar önce kızıma yapmıştım arkadaşlar. Şöyle basit kenarlarını, yani kollarını haroşa koyarak kare kol ve kare yaka yaparak oyuntu belki biraz zor olabilir de yuvarlak yaka, kare yaka yaparak çok şık yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Şimdi dördüncü sıramızla devam edelim.
Şimdi artık ikinci dilimimizin de son sırasıyla devam edelim. Bakın kesme ilmeğim sağa doğru kayarak devam etti ve artık son kesimimi yaptım kenardaki. 1, 2, 3 ilmek ördüm. Şöyle bakalım, artırma noktasına geldik. Bir artırdım, bir doladım. Bir artırdım, bir düz ördüm, bir doladım. 1, 2, 3. Burada 3 ilmeğim kalmıştı. İlk ilmeğimi çevirdim ve üçünü birlikte ördüm. 1, 2, 3 ilmek ördüm, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Burada kesme yerine geldim yine ilk ilmeğimi çevirdim. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm, bir doladım, bir düz, bir dola, 1, 2, 3. Son olarak kenardaki iki ilmeğimi de keserek sıramı tamamladım. Şimdi bir sonraki sıranın kurulumunu yapacağım ve ben artık videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz artık, bakın bir tane yaprak modelimiz, yani bir tane dilimimiz ortaya çıktı. Bunlar da şöyle sayarsak yarım yarım bir tane de buradan modelimiz çıktı arkadaşlar. Bakın gerçekten oldukça şık bir gösterişli model. Şimdi ben ters sıramı öreceğim. Bir sıra daha kurup bitireceğim. Evet, buraya kadar geldiyseniz zaten bana gerek yok artık arkadaşlar, rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama şöyle ben bir kez göstereceğim. Şimdi iki kez modelimizi kurduk. Şimdi yine aynı başta olduğu gibi başlıyoruz. Yani videonun başını alarak buradan da yapabilirsiniz. Bir tane düz ördüm, bir doladım. Şurada kesmiştik. Aynı şekilde, yani başlangıçta örgümüze nasıl başladıysak o şekilde düz ördük, artırdık, bir düz ördük. Arada 5 ilmeğimiz var. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şuradaki ilmeğin sağından ve solundan artacak. Burada kesmemizi yapıyoruz. Bir dola, bir düz, bir dola. İlmeği çevir, sola doğru kes.
1, 2, 3, 4, 5. Yine sağa doğru bir kesim, bir dola, bir düz, bir dola, 1, 2, 3, 4, 5. Yine kesiyoruz. Bir doladık, bir düz ördük. Evet. Bu sıramı da tamamladım. Artık anlatıma da burada son vereceğim arkadaşlar. Bir böyle, bir bu şekilde başlayarak anlattığım gibi tüm detaylarıyla anlattım. Aslında hani eliniz biraz örgüye yatkınsa şöyle bakarak da çıkarabilirsiniz ki ben birçok modeli genelde bakarak çıkarıyorum. O yüzden de isimlerini gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Hani yorumlarda soruluyor ismini YouTube'dan nasıl bulabilirim diye, Kardeş Örgüler sayfasında bulabilirsiniz diyorum. Şey gelebilir bu, yani hani başka kanaldan izlenmesin diye bu şekilde söylüyor diye düşünenler olabilir ama gerçekten birçok modeli böyle hani yelekte görüyorum, beğeniyorum ve çıkarıyorum. İsmini de çok bilmiyorum ama bu ajurlu yaprak modeli sanırım. Bunu biliyorum, yani daha önce duymuştum o yüzden, ama birçok modelinde adını bilmeden çıkardığım için kendimce ajurlu model, ajurlu kolay bebek yeleği bu şekilde isimler verdiğim için kanalıma yönlendiriyorum haliyle. Bunu da belirtmiş olayım. Şöyle yeleğimi tekrar toparlayacağım. Bakın şöyle durduğunda başında söylemiştim. Örneğimiz bayağı topluyor gibi duruyor ama elle düzeltildiğinde ve kullanıldığında eski haline geliyor. Bu tür toplayan modellerde ütü yapsak nasıl olur diye sorular da geliyor. Kesinlikle el örgülerine, yani birçok ipliğe ütü yapmıyoruz arkadaşlar. Ütü yaptığımızda örgümüzde bir bayılma ve incelme olabilir. Yani örgümüzün bayılma derken böyle inceliyor ve uzuyor. Kendinden geçiyor örgümüz, öyle söyleyeyim. O yüzden böyle ördükten sonra bazaların altına ya da bir poşete koyup halı altına, yani ağır bir yükün altına koyarsanız örgümüz daha düzgün olur. Ördükten sonra koyarsanız patlarınız da kendine gelir. Bazen buralar örgü modeline göre gergin olabiliyor. Bu şekilde bir baskı altına koyarsanız birkaç gün orada durduktan sonra dümdüz kalıp gibi olacaktır. O yüzden bazı örgüler ütülenmiş gibi durur. Bu şekilde dediğim gibi baza altına falan koyarsanız güzel bir görüntü elde edersiniz. Aklıma gelen tüm bilgileri de verdikten sonra artık veda ediyorum arkadaşlar. Yapacak herkese şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.